Selam arkadaşlar. Burada bir güzellik var, bir güzellik. Şuna bakın siz şuna. Saçlara bakın. Ay, kıyafetleri de çok güzel hazırlandık benim kızım. Fizik tedaviye gidecek. Biz aslında videoyu çektik. Sağ olsun benim telefonum. Yani hemen birden kapanıyor ve şarjı bitiyor aniden. Ve kapandı. Çektiğim videolar da orada gidiyor. Tekrar yeniden bir video çekeceğim. Kızımın bu güzelliğini. Bu güzelliğini tekrar bir video çekeceğim. Evet, çok tatlı oldu bu kız. Hazırlandı şimdi. Fizik tedaviye gidecek. Allah'ım şu güzelliğe bak. Fizik tedavidekiler bunu yiyorlar, yiyorlar. Çok sevdiler bu kızı. Çok. Tam bir kokona diyorlar bunun için. Kokona, kokona. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ay, ayakkabılarıyla tişörtünün güzelliğine bak. Bu ayakkabıları da arkadaşlarım hediye getirmişti Erva'ya kıyafetlerle beraber. Anca oluyor Erva'ya. Gerçekten Erva'nın çok <laughs> şey kıyafetleri vardı. Çoğunu giyemedik de. Çünkü 1 yaş 2 yaş aralığı, çoğunlukla 1 yaştan büyük 1 yaş aralıkları olduğu için Erva gelişimde daha 1 yaşa bile gelmedi. Çünkü rahatsızlıklarından dolayı anca biraz biraz oluyor işte. Olanları da biz zaten giydiriyoruz. Giydiremediklerimiz de var. Çoğu da çok süslü olunca biz rahat kıyafetleri tercih ediyoruz. Değil mi kızım? Bu arada Erva birkaç gündür bayağı bir rahatsız. Dişinin tekrar büyümeye başlamış. Oraya tekrar yer etmeye başlamış. 2-3 gecedir uyumuyor yine. Şu kaslar yine belirginleşti. Görüyorsunuz bak. Kaslar belirginleştiği zaman Erva oradaki dilinin altındaki şey enfeksiyon oluşturuyor büyük ihtimal ki buraları falan etkiliyor. Önceden de öyle oldu. Öyle fark ettim zaten. Çocuk 2-3 gecedir uyumuyor. Bakayım dedim tekrar yine orası nüksetmiş. Evde olan ilaçları kullandım ama yani tekrar doktora gitmem gerekiyor. Çünkü o dişi kestirmemiz gerekiyor tekrar. Büyük ihtimal hem ilacı da başlanması gerekiyor. Çünkü çocuk yani durmuyor. Şu kasları çocuğun bayağı bir belirginleşti. Yani bu büyük ihtimal buradan doğru bir dokudan bir şey yapıyor. Bir enfeksiyon oluşuyor. Çünkü aynısını Sinop'ta yaşamıştık. Orada da ilaç kullandığım halde bile düzelmedi. Çünkü önce dişin altını düzeltmek gerekiyor. Orası bayağı bir yine kötü olmuş. İşte ilaç falan kullandım. Şimdi biraz ilacın etkisiyle biraz iyi işte.
Evet. Benim kızım fizik tedaviye gidecek ablasıyla. Ablası götürecek bugün. Evet. Hazırladı. Orayı çok sevdi benim kızım. Orada birkaç kişi ders gördüğü için çok sevdi. Oradakilerine bakıyor. Evet. Değil mi kızım? Ne yapıyormuş Erva? Ne yapıyorlar kızım böyle bir, iki, üç yapıyorlar mı kızım? Ne yapıyorlar böyle? Erva, Erva bak diyorlar mı sana? Ne diyorlar orada? Ne diyorlar? Erva dur bakayım. Bak bakayım Erva. Aferin Erva diyorlar mı sana? Ne diyorlar kızım? <coughs> Hemen gülersin anne. Bu sefer gerçek öksürüyorum ama. Erva glutensiz beslenmeye devam ediyoruz. Gerçekten glutensiz beslenmeden bayağı bir fayda gördük. Bu arada glutensiz şeyler yapmayı bayağı bir öğrendim. Onun için de <laughs> ileride onların tariflerini de vereceğim. Mesela glutensiz ekmek yapmayı öğrendim. Şu anda ekmeğimiz var olduğu için tarifini daha şey yapmadım. Tekrar atacağım bir arada. Glutensiz ürünler gerçekten çok pahalı. Hele ekmeği ben hayret ettim. Yani 250 gram bile yok ekmek. 250 gram ekmek 50 milyon yani. Allah kolaylık versin büyüklere. Erva biz tabii ki o ekmeği bir ayda bile tüketemedik. Çok az kullanıyoruz. Çünkü o ekmek biraz da böyle yapış yapış gibi, çok bence kıvamı da değil. Benim yaptığım daha iyi oluyor. Ben mısır unuyla yapıyorum. Mısır unu koyuyorum içine. Böyle daha böyle çorbaya doğranacak şekilde oluyor. Böyle bulgur gibi oluyor sonra. Tam istediğim kıvamda oluyor. Evet, ondan yapacağız. Bisküvili pastalar yapıyorum Erva'ya. Evet, pudingleri aldım kızıma. Dün akşam pasta yaptım. Ya bir şey öğrendim. Tarhana yaptık bu arada glutensiz. Gerçekten çok fark ediyor çocuğun hani büyümesine bile fark ediyor. Yani çünkü gluten rahatsızlığı çocuğun gelişimini bile etkiliyormuş. Erva da gerçekten onunla ilgiliymiş. Biz gerçekten yani 2-3 senedir bayağı bir zorluk çekmişik. Hele şu son zamanda o radde bayağı bir yükselince, nüksedince ben artık hocamıza dedim yani bunun şeylerine bakılsın, laktozla glutenlerine. İşte hatta alerji doktoruna söylemiştim. Alerji doktoru da gastroloji hocamızın bakması gerekiyor dedi. Ona söyledim. O da sağ olsunlar baktılar. Gerçekten de Erva'nın glutene karşı alerjisi varmış. Ben zaten bir besine karşı alerjisi olduğunu biliyordum. Ama ne olduğunu bir türlü çözemiyordum.
Ve onlar da çok memnun kaldılar tabii ki bu süreçten. Evet, Erva'nın iyi olmasından. Çok da şaşırdılar yani ilaç kullanmadan bu düzeye gelmesinin. Çünkü önceden gerçekten çok ilaçlar kullandığımız halde hem oral yoldan hem lamalar yaptığım halde Erva tuvaletini yapamıyordu. Şu anda çok şükür en azından eğer diyeti tabii ki atlamazsam, hani bazen oluyor bizim yediklerimizden falan veriyorum. O zaman çok fark ediyor, hemen şeye geçiyor. Baktım bu hem çocuğu hem beni yoruyor. Hemen yine diyet düzelttim. Çünkü hani ben çok az şeyler bazen işte umursamaz gibi oluyoruz ama gerçekten çok fark ediyor. Zaten etkileşme bile fark ediyormuş. Gerçekten öyle. O yüzden özel çocukları olanların çoğu şeye dikkat etmesi gerekiyor. Bilhassa böyle alerjik reaksiyonları falan olma. Öyle Erva'da biz onu çok yaşıyoruz. Zaten bu rahatsızlıklardan dolayı oluyor galiba. Alerjimiz vardı. Alerjiyle bayağı bir uğraştık. Bu, gerçi o zaman da zaten buğdaya karşı, buğday ürünlerine karşı, mayalı ürünlere karşı demişler alerji doktorumuz var diye ama laktozu hiç şey yapmadıydık, şeyi, gluteni. Gluten de zaten bir tür mayalı ürün, yani onlara, bulgura falan şeydi. Buğday unu olduğu için yani. Onu hiç o anda onlar da düşünmediler. Ben de zaten bilgim olmadığı için bazı şeyleri bilmiyorum. Hani zamanla zamanla çocuğunuzu tanıyorsunuz ve çocuğunuzun bir şeylerden yediklerinden fark ediyorsunuz şeylerini. Artık son noktaya gelince bir şeyleri artık zorluyorsunuz. Hani neden oluyor, neden oluyor diyor. Doktorlara bunları siz izah ettikçe de sağ olsunlar onlar da Allah razı olsun araştırıyorlar, bir iki etmiyorlar. Yani benim dediklerimi kulak arkası yapmıyorlar. Gerçekten şey yapıyorlar Erva'yı. Hani benim de tanıdığım bildikleri için. O yüzden Allah razı olsun hocalarımızdan da, onların bize çok gerçekten bu konuda faydası oldu. Bizim de yani onların sayesinde bayağı bir yol kat ettik ve Erva'da bayağı bir hastalık öğrendim. Gerçekten hiç bilmediğim şeyler öğrendik. Çok şükür bayağı bir yol kat ettik. İnşallah daha iyi olacak, daha iyi olacak. Benim kızım bizi bile doğru düz bilmiyordu, görmüyordu, tanımıyordu, tepki vermiyordu, gülmüyordu. Şu anda çok şükür. Rabbim inşallah daha da iyi olacak. Orada görüyorum çocukları, hiç konuşmayan, Erva gibi olan çocukları. Yerim ben bunun ayaklarını ya.
Onların şu anda en azından ayakta durmaları, onların böyle konuşmaları, başını tutmaları beni daha bir motive ediyor. İnşallah benim kızım da iyi olacak. Annesi onun için uğraşıyor. Ablası da uğraşıyor. Evet, çok uğraşıyoruz biz bu kız için. Çok iyi olacak inşallah. Konuşacak, yürüyecek, kendi işini görecek. Evet, benim kızım çok akıllı. Çok akıllı. Evet. Gerçekten özel çocuk. Annesiseniz çocuğunuza siz ilgilenin ki çocuğunuza da doktorlar ilgilensin. Gerçekten ben ilk başta yani çocuğumun özel bir çocuk olduğunu bilmediğim zaman bile nörolojik doktorumuz vardı. İlk zamanlar Canan hocam da büyük ihtimalle onu bana diyen, onun da yeni bebeği vardı o zamanlar. Annesi sen ilgileneceksin ki biz ilgileneceğiz yani. Yani senin ilgilenmedikten sonra çocuğuna biz de ilgilenmeyiz. Gerçekten bu bir doğru. Yani siz ilgilenince çocuğunuzla ilgileniyorlar. Bunu anladım. Yani ben de elimden geldiğince Erva'yla ilgileniyorum. Daha iyi olması için. Onlar da daha çok benim bu şeyde konuda hassas olduğumu bildiği için onlar da çok ilgileniyorlar. Allah razı olsunlar. Bu sayede bayağı bir yol kat ettik Erva'yla. Değil mi kızım? Daha da iyi olacak benim kızım. Uyku mu geldi senin? Sen 5-10 dakika bir uyu aslında, ondan sonra şeye git. Anne çok mu konuştu? <laughs> Tamam hadi uyu. Anne ninni gibi konuştu değil mi? Hadi uyu. Hadi uyu bakalım. Uyu, kurban olurum ben sana. Çok mu uykun geldi? Ama gece uyumadım, beni de uyutmadın. Gerçekten bayağı bir rahatsızdı. Hadi uyu bakalım. Hadi uyu. Uyu da görsünler seni hadi. Hadi. <laughs> Yürü ben seni. Hadi uyu görsünler seni nasıl uyuyor. Uslu kız nasıl oluyormuş Erva? Hadi yum gözlerini. Hadi gözlerini yum. O boncuk gözlerini yum bakayım. Hadi yum bakayım. Hadi. E yap bakayım hadi. Aferin sana. Aferin sana. E yap kızım hadi. Hadi kapat gözlerini. Aferin Erva'ya. Aferin Erva'ya. Hadi bakalım. İyi, yerim. Allah'a emanet olun. Ben kızımı uyutayım.